43 yaşında Diyarbakır'da kimya öğretmenliği yapıyorsun. 3 oğlun var. Büyük oğlun 18 yaşına geldiğinde rahatsızlanıyor.
Hı hı.
Böbrek yetmezliği teşhisi konuyor ve hemen tedavisine başlanıyor. Haftada 3 gün 4 kez 4 saat diyalize gidiyor. Eğitim ve sosyal hayatı aksıyor doğal olarak. Bir baba olarak çok zor günler geçiriyorsun. Bir çare arayışı içindeyken oğlunun böbrek nakli olması gerektiğini söylüyor doktorlar.
Hı hı.
Buna karar veriliyor. Şimdi bunu öğrendiğin zaman epeyce zor bir durum, kabul edelim. Ne yaparsın?
Kendimin donör olup olamayacağını kontrol ederim.
Hiç düşünmeden oğluna böbreğini vermek istiyorsun. Yani aynı şeye karar verdiğin için çok uzatmıyorum, geçiyorum orayı. Tahliller yapılıyor. Testler uyumlu çıkınca tarih belirleniyor. Nakil için hazırlıklar yapılıyor. Bu esnada ortanca oğlun da rahatsızlanıyor ve ona da aynı teşhis koyuluyor. Diğer oğlunun da acilen, ortancanın da acilen böbrek nakline ihtiyacı var. Oğullarının sağlıklarına kavuşabilmesi için şimdi nasıl bir çare düşünürsün?
Karımı test yaptırtma konusunda konuşurum.
Eminim o test yapılmıştır. Öyle olsaydı bilirdik.
Tek veririm.
Tek sensin. Bazen ikisini birden hayatından mı vazgeçiyorsun?
Ne yapayım? Yani ne yapabilirim? Oğlum mu ölsün?
Yaptığın yardım çağrısıyla hemen bütün aile ve yakınlarınızla irtibata geçiliyor iş iki böbreğe çıkınca.
Tamam.
Kontroller yapılıyor. Uyumluluk testleri sonucunda iki oğluna da böbrek verebilecek ne yazık ki tek kişinin sen olduğun, evet, ortaya çıkıyor.
Ben oğlum.
Oğullarının sağlıklarına kavuşabilmek için oğulların nakil beklerken doktorlar hayatının en zor kararını vermeni istiyorlar. Oğullarının böbreğe ihtiyacı var. İkisinin de. Ne yapacaksın yani? Bu zor karar, tahmin edersin ki
Ne yapacaksın abi? Vereceksin abi.
hangisine vereceksin?
Ne demek canım?
Bir tane böbreğim var.
İki tane böbreğin var.
Benden alın, onlara takın, beni de gömün mü diyorsun?
Yani
Bu çocuklar büyüyecek, o aile, yani konu sadece böbrek de değil ki, çok daha prizmatik, çok daha sert bir konu. Yani böbrek yeterince sert tabii ama.
abi yani ben buna sağlıklı bir cevap veremem şu anda. Yani biraz fazla <laughs> empatik davranmış olabilirim.
Yok, iki böbreğini de çocuklarına vermek istediğini, gerekirse hayatın boyunca diyaliz makinesine bağlı yaşayabileceğini söylüyorsun.
Tamam.
Burada da öyle. Ancak doktorlar bunun hem yasal hem de sağlık açısından mümkün olamayacağını belirtiyor. Hayatın en zor kararı için bir mühlet veriliyor. Şimdi bak, bu noktada şöyle yapalım. Büyük oğlunun yerine geç. Babayı burada geri dönmek üzere bırakalım. Sen şimdi büyük oğlansın.
Kardeşe verilmesi gerektiğini söylerim yani.
Öyle mi?
Tabii ne diyeceksin?
Tamam. Abi diyor ki kardeşime ver baba böbreğini.
Hı hı.
Evet, sen öyle diyorsun babana.
Öyle diyor.
Evet, öyle diyorsun. Şimdi ortanca evladın yerine geç.
Küçüğün yerine geçtiğin zaman da abime ver diyecek. Ne diyecek? Ya bu hani yani bunun gerçek hikaye olması canımı sıkıyor sadece.
O da öyle oluyor. O da öyle oluyor. Abime verilsin diyor.
Yani hani
Öyle olmasa zaten
<laughs>
çıkma, orada kal.
tamam.
Hikayenin içinde kal. Şimdi tekrar babanın yerine alalım seni.
Alalım abi.
Konuşmalar sırasında çok duygusal bir şey ortaya çıkıyor. Tabii bir durum, atmosfer ortaya çıkıyor. Gerçekten müthiş bir empati duygusuyla oğullarının ikisi de böbreğini diğer kardeşe vermeni istiyorlar. İki oğlunda.
Hı hı.
Sen çok zor da olsa bir karar vermek zorundasın. Duygusal durumunu bir tarif edebilir misin? Önce bir onu almaya çalışalım.
Kafana sıkışmış fare.
Çocuklarınla ne konuştunuz siz, ne konuştunuz üçünüz? Ve bir tercih yapabilecek misine bağlayacağım bunu. Yani biri yaşayacak, öbürü dayanabileceği kadar dayanacak, dayanabilecek mi, dayanamayacak mı bilmiyoruz.
Abi bu hikaye böyle bitmemelidir.
Çünkü
Yani çünkü Allah herkesi kaldırabileceği kadar, hani her dağına kaldırabileceği karı yağdırır ya. Mutlaka bir çözüm olması lazım.
sen bir tercih yapabilecek misin baba olarak?
Bilmiyorum, yapamam herhalde ya. Çok zor bir şey abi bu.
Yani zor olduğu zaman yapamayız, kolay olduğu zaman empati yapalım diye bir şey yok. İşte uğraşıyoruz, anlamaya çalışıyoruz.
Tabii ki yani anlamaya çalışmak bile yani vücudumu ısıtıyor yani.
Yoksa haklısın. Yani tabii. Yo, çok doğru.
Çok hani biraz daha üstelesen ağlarım yani, o kadar söyleyeyim.
Tamamen bize bundan bahset o zaman. Yok, yok ağlam.
Çünkü zor bir şey yani bu. Düşünsene abi, iki tane oğlum var, iki tane böbreğin var. Almıyorlar. İkisini birden al diyorsun, almıyorlar adamlar. Mutlaka bütün yollar denenmelidir yani. Sonuna kadar.
Peki.
Neyse o yol.
Devam edelim biraz, bakalım ne oluyor.
Tamam.
Yaşadığınız bu durum gazetelerde ve televizyonlarda duyulunca birçok yardım telefonu alıyorsunuz.
Tamam.
Doktorlarla yaptığınız görüşmeler sonucunda sen böbreğini durumu daha ciddi olan ortanca oğluna vermeye karar veriyorsun. Öncelik, aciliyet, aciliyet.
Ha, onun şeyi var.
Yani orada bir tercihin nedeni aciliyet. Hemen, hemen yani.
Anladım.
Çocukların arasında bir tercih yaparken şimdi ne hissettin? Mecbur kaldın. Ortanca oğlunu kurtarıyorsun ama büyük oğlan hala bekliyor.
Yani çocuk ne yapacak? Ya yoğun bakımdaysa, öbürü de yoğun bakımda değilse tabii ki hemen bunu alın deyip diğer yöntemleri işletmeye çalışacaksın ama sen tek böbrek kaldığın zaman ne kadar sürede hayata dönersin? Yani hayata dönersin dediğim eski ritmine kavuşup hani hemen yeni çözüm üretebilecek şeye
Dönersin. Enerjiye, duruma.
enerjiye ve sağlıklı düşünme biçimine nasıl gelebilirsin bilmiyorum ama hemen Bunu yapmaya çalışırım herhalde.
Tam bu sırada başvuranlar arasından büyük oğluna uyumlu bir donör bulunduğu haberi geliyor.
Çok şükür.
Sen ortanca oğlunla nakil operasyonundayken gelen bu haberle büyük oğlun da hastanede diyalize bağlanıyor. Sonunda çocuklarının sağlıklarına kavuşacak olması nasıl bir duygu? Kurtarılacaklar.
Tarifi olanaksız bir rahatlama.
Evet, biz burada 3 dakika içinde bunalıma girdik. Herhalde büyük bir rahatlamadır. Bu zor kararla karşı karşıya kalan kardeşimizi tanıyalım mı?
Tanıyorum abi.
Tanıyalım, bir bakalım nasıl bir adammış, neler atlat.
Şimdi hepsi yaşıyor değil mi? Yani problemleri yok.
Bakacağız.
<laughs> Peki.
Geliyor efendim. Namık Akar beyefendi. Aslanlar da burada. Namık Bey ve oğullarının durumunun duyulmasının ardından Türkiye'nin her tarafından böbreğini bağışlamak isteyenler aileyi aradı. Bu da acayip bir şey değil mi? Böbreğini bağışlamak istiyor yani.
Çok güzel bir şey.
Yani yardımın şeyine bakar mısın içeriğine?
Olağanüstü bir şey işte.
Uygun bir donör bulundu ve Namık Akar'ın büyük oğluna da böbrek nakli gerçekleşti. Şimdi aradan 11 sene geçti. Bu fotoğraflar eski. Namık Bey de oğulları da sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar.
Çok şükür.
Peki Namık kardeşim, büyük oğlun için donör bulunmasaydı ve bir evladını kaybetseydin ne yapardın?
Bu dünyaya bir tek bir şey bilerek geliyoruz. Öleceğimizi. İkinci bildiğimiz, gönülden bildiğimiz şey çevremize en az zarar vererek gitmemiz gerektiğini. Bir de mümkünse faydalı bir yerine dönüşüp öyle gitmemiz gerektiğini biliyoruz mesela içsel olarak. Ve iki tane evladım var. Bir tanesini çok zor abi. Nereden yani şimdi bu başıma ağrı girdi vallahi. Buradaki iyi halleri görmek gerekiyor. Bir tanesi en çaresiz durumda bile bir çarenin doğması için insanların tek bir şeye konsantre olabilme yetenekleri.
Umudunu kaybetmemesi.
Birinci Namık Bey'in umudunu kaybetmemesi. İkinci olay duyulduktan sonra bu kadar çok insanın bu işle hemhal olması, yani empati kuruyor olabilmesi.
Peki Tansel'e sorayım Namık Bey buradayken. İzin verilseydi, yasal bir engel olmasaydı iki böbreğini iki evladına birer tane verip kendi hayatını hiçe sayacaktı bu beyefendi. Bunu teklif etti, açıkça söyledi, dillendirdi.
Evet.
Şimdi başa dönüp sorayım o zaman. Sence fedakarlık nedir? Kendi hayatındaki fedakarlıkları düşün.
Kendinden vazgeçebilme büyüsüne kapılmadan her şeyden vazgeçebilme yetisi galiba fedakarlık demek.
Vazgeçebilecek.
Çünkü kendinden vazgeçebilmek de bir büyü ya. Yani bir illüzyonu var onun. Bizim en son gelebileceğimiz aşamanın kendimizden vazgeçmek olduğunu düşünüyoruz. Ama o vazgeçemeyecek bir konumda bu kaldığında bir çare geliyor ve çare bütün ülkeden geliyor. Şimdi bunu doğru keşfetmek lazım. Yani bu hikayede beni en çok ilgilendiren kısım aslında Namık Bey'in kendisi değil, bütün ülkenin buna çare arıyor olması en ibret verici kısmı o.
Evet. Evet, evet. Çünkü şöyle bir şey, insan kendi evladı için iki böbreğinden vazgeçebilir ama bir başkasının evladı için bir böbreğinden vazgeçmek de neyin nesi değil mi? Vay anasına dedirtmiyor mu insan?
Yani bunu izleyip o böbreği vermeye donör olan kişinin de resminde olması gerekir burada, fotoğrafında olması gerekir bence. Çünkü o da bu ülkenin işte o biraz önce o topraktan öğrenilen bilgi var ya, o kadim bilgi. Başka hiçbir toplumda çok da bulamayacağımız, hatta yurt dışına gönderdiğimiz işçilerle şöyle övünüyor diğer ülkeler. En iyi entegre olabilen, en iyi uyum sağlayabilen toplum hep Anadolu'dan gelenler diyorlar ya, Türkler diyorlar ya. Bunun nedeni işte hemhal olma, empati kültürü. Düşün ki ben işte şunu görüyorum burada. Bu haberlerle birisi bir çocuğun hayatını kurtarma şerefini, üstelik fotoğrafı hiçbir yerde yayınlanmadan ve ismi bilinmeden yapabilecek fedakarlık bu bence.
Evet, bilmiyoruz kim olduğunu. Ayrıca bu genç küçük insanlar da birbirlerini işaret ettiler böbrek için. Onlar da kendilerinden vazgeçtiler. Bir ailece değil mi?
Ağır hikayeymiş abi.
Ama daha kalabalık bir aile. Diğer böbreğini, yani bir böbreğini veren o donör kimse, şu anda ismini bile bilmediğimiz, o da bu ailenin bir parçası artık.
Evet.
Peki, çocuk sahibi olmak istiyor musun?
Müthiş, müthiş.
Aile senin için nasıl bir şey? Tansel'e soruyorum tabii. <laughs> Bunun üstüne sordum diye şey yapma.
<laughs> Yok abi ya.
<laughs>
<laughs> Yani
Baba olma şeyi ilgi arzu ettiğin bir şey mi?
olması gereken, olması gerektiği zamanda olması gereken kişilerle olması gereken yerde olur zaten. Şimdiye kadar olmadıysa bu duyguyu başka şeylerle tadmam bana nasip olmuştur. Mesela benim 11 yaşında bir köpeğim var. Kıyaslanmaz gibi görünüyor ama çok kıyaslanır çünkü bir can o da. Baba olmak da yani illa bizde şey denir ya Anadolu'da bel babası olmak ya da başka türlü bir baba olmak. Bilmem yani bu tür şeyleri pek düşünerek hareket eden biri değilim abi ya. Yani şimdi ben baba olmak istiyor muyum?
Yani bir sürü benim kendimi baba gibi hissettiğim insan, evlat var çevremde çok şükür yani.
Hı.
Ama bir
Biyolojik babalık şart değil mi diyorsun yani?
geldiğim dünyanın bu halinde, geldiğimiz dünyada bu şart değil.
Anladım.
Ama tabii ki bunun senin üstünde mesela yarattığı müthiş bir derinlemesine duygu vardır. Ben o derinlemesine duygudan biraz yoksunum.
Benim tabii deneyimim var yani bu konuda bir deneyimim var.
Evet. Ama bu yoksunluk beni artık günümüz koşullarında ne bileyim duygu yoksunu bir halde tutmuyor.
Hı.
Anlatabildim mi? Evet, sen daha avantajlı bir konumdasın çünkü
O adanmayı başka alanlarda da ben şey yapabiliyorum diyorsun.
tabii bazen yaş ilerledikçe hatta o duyguyu tatmin edemediğin için başka türlü iyi şeyler yapabiliyorsun. Kimseye söylemeden.
Oğlunun böbrek nakli olması gerektiğini söylüyor doktorlar.
Hı.
Buna karar veriliyor. Şimdi bunu öğrendiğin zaman epeyce zor bir durum, kabul edelim. Ne yaparsın?
Kendimin donör olup olamayacağını kontrol ederim.
Diğer oğlunun da acilen böbrek nakline ihtiyacı var. Oğullarının sağlıklarına kavuşabilmesi için şimdi nasıl bir çare düşünürsün?
Karımı test yaptırtma konusunda konuşurum ve veririm.
Tek sensin. Bazen ikisini birden mi?
Ne yapayım?
Dayanabileceği kadar dayanacak, dayanabilecek mi dayanamayacak mı bilmiyoruz.
Abi bu hikaye böyle bitmemelidir.
Çünkü
Yani çünkü Allah herkesi kaldırabileceği kadar, hani her dağına kaldırabileceği karı yağdırır ya. Mutlaka bir çözüm olması lazım.
sen bir tercih yapabilecek misin?
Bilmiyorum, yapamam herhalde ya. Çok zor bir şey abi.
Sonunda çocuklarının sağlıklarına kavuşacak olması nasıl bir duygu? Kurtaracaklar.
Tarifi olanaksız bir rahatlama.
Evet, biz burada 3 dakika içinde bunalıma girdik. Herhalde büyük bir rahatlamadır. Namık Bey de oğulları da sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar.
Çok şükür.